Efendim, hayatı yakınlaştıran Zoomya T V'den herkese bir kez daha mutlu akşamlar dileyelim. on iki Şubat Perşembe saatler yirmi iki gösteriyor. Ben Aykut Metehan, Fransa ekonomi raporunu aktarmak üzere karşınızdayım. Birazdan yine Fransa'ya bağlanacağız ve Gizem Sade ile birlikte Fransa'da yaşanan ekonomik gelişmeleri ekranlarınıza taşıyacağız. Hangi başlıkları konuşacağız efendim? Son çeyreğe ilişkin istatistikler, işsizlik rakamları açıklandı. Fransa için ne anlam ifade ediyor? Bunları değerlendireceğiz ve Merkez Bankası Başkanı istifa edeceğini duyurdu. Bunun da Fransa'da ekonomik anlamda yansımaları neler olacak? Bunları ele alacağız ve son olarak belki de bütün çiftleri ilgilendiren bir haber. Hesabı kim ödeyecek, kim ödemeli diye soracağız. Daha fazla bekletmeyelim efendim sizleri de. Şimdi Gizem Sade'ye dönelim. Gizem Sade, bir kez daha merhabalar.
Tekrardan merhaba Aykut.
Ekonomi raporunu aktaracağız izleyicilerimize ama öncelikle senden Fransa'da bu hafta yaşanan piyasalardaki hareketlilik nasıldı? Gelişmeler nasıldı? Son durumu senden alalım.
Evet, Paris borsası bu sabah açılışta yüzde birin üzerinde değer kazanarak rekor kırdı. Hafta boyunca yükselme eğilimi zaten devam ediyordu. C A C kırk endeksi Perşembe sabahı açılışta sekiz bin dört yüz puan üzerine çıkarak, e, yeni bir tarihi zirveye ulaştı. Bu yükselişte özellikle Michelin, Legrand ve Hermes gibi şirketlerin yıllık sonuçlarının açıklanması etkili oldu. Bu şirketlerin hisselerinin değer kazandığı görüldü. Endeks özellikle dördüncü çeyrekte yüzde onluk bir büyüme kaydeden Hermes'in hisselerinin yüzde iki nokta altılık değer kazanmasıyla desteklendi. Öte yandan piyasalar önceki gün açıklanan A B D istihdam verileri, verilerini değerlendirmeye devam ediyor. A B D'de ekonomistlerin altmış beş bin yeni iş beklentisinden farklı olarak Ocak ayında yüz otuz bin yeni iş yaratıldığı açıklandı. Bu durum Fed'in faiz indirimi beklentilerini zayıflattı. Piyasalarda bu duruma biraz olumsuz yanıt verdi. Euro dolar paritesi haftalık bazda hafifçe güçlenerek bir nokta on sekizin üzerinde seyretti. Ons altın hafta boyunca beş bin dolar civarlarında işlem gördü ve önceki haftalardaki önceki haftalarda rekor kırdıktan sonra geri çekilme yaşamıştı. Ancak bu hafta yükselişini sürdürdü. Gümüş belirgin bir şekilde dalgalı bir seyir izledi. Ancak hafta genelinde güçlü alış eğilim, e, eğilimleri vardı. Brent petrol fiyatlarında da hafif dalgalı bir yükseliş eğilimi devam etti. Fransa'nın resmi döviz rezervleri Ocak iki bin yirmi altı sonunda dört yüz dokuz nokta üç milyar euroya yükseldi. Aralık ayında bu tutar üç yüz altmış iki nokta yedi milyar euroydu.
Peki Gizem, şöyle bir piyasa turu yaptık. İstersen hemen ilk haberimizle bültenimize, ekonomi raporuna başlayalım. İşsizlik rakamları, işsizlik oranları açıklandı. Fransa için ne anlama geliyor bunlar? Ayrıntıları senden alalım.
Evet, Fransa'nın resmi istatistik kurumu INSEE iki bin yirmi beş yılının son çeyreği için işsizlik oranlarını açıkladı. Buna göre Fransa'da işsizlik iki bin yirmi beşin e, son çeyreğinde bir önceki çeyreğe göre yüzde sıfır nokta iki oranında arttı ve yüzde yedi nokta dokuz olarak kaydedildi. Böylece iki bin yirmi birin üçüncü çeyreğinden bu yana en yüksek seviyeye ulaştı. Ee, Ulusal İstatistik Kurumu bu işsizlik oranlarını hesaplarken Uluslararası Çalışma Örgütü'nün kriterlerini baz alıyor. Ee, buna göre aktif olarak iş arayan ve hemen bir işe başlayabilecek durumda olanlar, e, dikkate alınıyor. Bu kişilerin sayısı da bir önceki çeyreğe göre elli altı bin kişi artmış ve iki milyon beş yüz bin kişiye ulaşmış. iki bin yirmi dördün aynı dönemine göre ise yüzde sıfır nokta altılık bir artış göstermiş. INSEE, e, evet, işsizlik oranının iki bin bir yılında, iki bin yirmi bir yılından bu yana en yüksek seviyeye çıktığını söylüyor ama yine de iki bin on beşteki zirvesinin çok daha altında. Ee, özellikle on beş yirmi dört yaş aralığı için baktığımızda burada iki nokta dört puanlık bir artış görüyoruz. Yani genele göre daha yüksek. Macron bir önceki seçimlerde, seçim kampanyasında, e, işsizlik oranlarını yüzde beş civarında tutma sözü vermişti. Bunun oldukça üzerinde kaldı. E, INSEE'ye göre, e, yıl sonunda bir ekonomik durum raporu yayınlanmıştı ve, e, iki bin yirmi beş yılının son çeyreğinde bir değişiklik olmayacağını, önceki çeyrekte aynı kalacağını öngörmüşlerdi. Fakat bu tahminleri tutmadı. E, geçen hafta da yine biliyorsunuz işsizlik kurumuna kayıtlı kişilerden bahsetmiştik. Bunlar farklı bir veri. E, evet, biri işsizlik kurumuna kayıtlı olanları gösteriyordu. Bu da resmi işsizlik, uluslararası kriterlere sahip işsizlik oranları. Şimdi Fransa Avrupa Birliği içerisinde ne durumda? Biraz ona bakalım. Ee, Euro bölgesinin işsizlik oranı ortalaması yüzde altı nokta üç. Yani Fransa bu oranın oldukça üstünde. Aynı dönem yüzde üç nokta dokuz olarak açıklanan Almanya'ya göre oldukça yüksek. Fakat, e, mesela İspanya'ya göre yüzde on nokta beş civarlarında işsizlik oranı daha iyi durumda. Yani ortalamadan bir tık daha, e, kötü durumda. Ee, Ekonomi ve Maliye Bakanı Roland Lescure de, e, işsizlik oranındaki artışın bir uyarı olduğunu belirtti ve gençlerin istihdamında zorluklar yaşanmaya devam ettiğini vurguladı ve büyümenin sürdürülmesi, özellikle Fransız sanayisinin rekabet gücünün artırılması için mücadeleye devam etmek gerektiğini ekledi.
Evet Gizem, aslında Fransa'da ekonomik anlamda önemli bir gelişme de Merkez Bankası'nda yaşandı. Sen daha iyi telaffuz edeceksindir büyük ihtimalle ama François Galaup istifasını sundu. Bu istifa kararı bir e, sürpriz miydi? Beklenen bir hamle miydi? E, bu istifanın arkasında neler yatıyor sevgili Gizem?
Kesinlikle sürpriz bir karardı. François Villeroy de Galhau. Aslında Fransızlar için de <laughs> söylemesi çok kolay bir soyadı değil. Haziran ayı başında görevinden ayrılacağını söyledi. Halbuki görev süresi iki bin yirmi yedinin sonunda bitecekti. Yaptığı açıklamada Banque de France, yani Fransa Merkez Bankası'nın başında ve Euro'nun hizmetinde geçirdiğim yaklaşık on bir yıl kamu görevimdeki en büyük onurumdur ve öyle de kalacaktır dedi. Merkez Bankası'ndan ayrıldıktan sonra da çocukların korunmasına yönelik bir vakfın başına geçeceğini açıkladı. Bu yeni görevinin de toplumsal alanda önemli bir misyon olduğunu ve kendisi için de ayrı bir anlam ifade ettiğini ekledi. Çalışanlarına, Merkez Bankası çalışanlarına bir mektup yolladı ayrıca ve görevden ayrılma kararını Emmanuel Macron'a, Fransa hükümetine ve Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde'la paylaştığını, bunları ilettiğini söyledi. Ve de bu kararı tamamen kişisel bir şekilde bağımsız olarak aldığını vurguladı. Yani kurumunun e, rolünün sorgulanmadığını ve bunu kişisel olarak aldığını, bu kararı, ayrılma kararını belirtti. Halefinin de görevi daha rahat devralması için Haziran başına kadar geçen sürenin, geçecek sürenin yeterli olacağını ekledi. E, Merkez Bankası'nın başına iki bin on beş yılında geçmişti. E, iki bin yirmi birde tekrar atanmıştı ve görev süresi de altı yıl olacaktı fakat erken bitirme kararını açıkladı. Ekonomi Bakanı da bu konuya ilişkin açıklamalar yaptı. Öncelikle e, başkanın bağlılığını ve hizmet anlayışını övdü. Ülkemizin finansal istikrarı için yaptığı çalışmalardan dolayı teşekkür ediyorum dedi. François Villeroy de Galhau da on yıldan biraz daha uzun bir süredir bankanın başındaydı dediğim gibi, kamu harcamalarının kontrolünü savunuyordu. Merkez Bankası'nı yeniden yapılandırarak e, personel sayısını yüzde otuz oranında azaltmıştı ve yeni bir banknot basım tesisi projesi başlatmıştı. Aslında Fransa'da Merkez Bankası'nın görevi bankacılık sisteminin güvenliğini sağlamak, finansal istikrarı korumak, Euro banknotlarının basımını ve dolaşımını yönetmek aynı şekilde ve hükümete ekonomik gelişmelerle ilgili düzenli olarak raporlar, değerlendirmeler sunmak. Euro ile ilişkin kararlarsa büyük oranda Avrupa Merkez Bankası tarafından alınıyor. Para politikaları burada belirleniyor daha çok ve e, yine merkezi Frankfurt'ta bulunan bu Avrupa Merkez Bankası'nın yönetim kurulunda her ülkenin, yani her Avrupa Birliği ülkesinin Euro bölgesinden her ülkenin Merkez Bankası başkanları da yer alıyor ve bu karar alma sürecine katılıyor. Yani özetle para politikaları Avrupa Merkez Bankası tarafından belirleniyor fakat her ülkenin de her ülkenin merkez bankalarının da bunda söz sahibi olduğunu söyleyebiliriz.
Gerçekten e, telaffuz etmesi zor bir isimmiş. Biz Türk demeye e, devam edeyim, en azından kendim için söylüyorum. E, peki Gizem, kısaca e, sormak isterim. Netlik olabilir, netlik yoksa cevap da vermeyebilirsin bunu ama e, Galau'dan boşalan koltuğa e, kimin geçeceği konusunda bir isim ön plana çıkıyor mu?
Ee, Şu an için henüz konuşulan bir isim yok. Yani gündeme gelen, kesinleşen ya da bir isim yok. Önümüzdeki süreçte Haziran ayına kadar zaten vakit var. Ee, önümüzdeki süreçte göreceğiz. Gelişmeleri de aktarmaya devam edeceğiz.
Peki, bekleyip yeni Merkez Bankası Başkanı'nı da e, ZoomyaTV ekranlarından duyurmuş olacağız diyelim ve Gizem Sade, on dört Şubat yaklaşıyor. İki gün kaldı. İşte, e, çiftler elbette ki birçok plan yapıyor ve bu planlarında ekonomik boyutları oluyor. Bu ekonomik boyutların paylaşılması, ekonomik harcamaların paylaşılması, yani çiftlerin harcamalarının adil bölüşülmesi zaman zaman gündeme geliyor. İşte hesabı kim ödeyecek tartışmalarını da e, görüyoruz sık sık. Bir araştırma yapıldı Fransa'da. E, hesabı kim ödeyecek?
<laughs> Ee, Evet, iki gün sonra Sevgililer Günü. Fransa'da bir enstitü de Sevgililer Günü vesilesiyle çiftlerin harcamalarını nasıl bölüştüğüne dair bir araştırma yaptı dediğim gibi. Bu çalışmayı Paris'teki STECO yani Ekonomi Müzesi için yaptılar. E, ve sonuçlar e, çiftler arasındaki harcama eğilimin, yönetiminin, paylaşımının nesiller arasında değişiklik gösterdiğini ortaya koydu. Peki kim neyi ödüyor? Genelde aslında bu çiftler arasında hassas bir konudur, bir tabu olarak da görülür. E, Fransa'da mesela hesabın yarı yarıya ödenmesi, e, bir, ödenmesi meşhur bir yöntem. Alman usulü var bildiğimiz. Bonafide Enstitüsü'nün araştırmasındaysa çift olan ve daha önce çift olma deneyimi yaşamış sekiz yüz altmış bir kişiye sormuşlar. E, katılımcıların yüzde ellisi yani yarısı evin giderlerinin ana harcamalarının harcamalarını yarı yarıya paylaştıklarını söylemiş. Yani sordukları e, katılımcılardan yüzde ellisi hesabı yarı yarıya paylaşıyormuş. Evin giderlerinden bahsediyoruz bu arada. E, katılımcıların yüzde otuzuysa ev içi giderlerde gelire göre orantılı bir şekilde paylaşım yaptıklarını söylemiş, bildirmiş ve bu e, gelire göre paylaşım yapma e, yönteminde de nesiller arasında bir fark var. Mesela gençler orantılı paylaşım yapma olayını daha çok benimsiyor gibi gözüküyor. on sekiz yirmi dört yaş grubunda bu oran yüzde kırk bir. elli dört yaş üstünde ise yüzde yirmi yedi. E, rapora göre bunun önemli bir nedeni gençlik, gençlerin kadın erkek eşitliğine karşı daha duyarlı olması. E, aynı zamanda gençlerin yaşam koşullarının alım gücünün de e, bunda etkili olabileceği düşünülüyor raporda. Ortalama her on çiftten sekizi ya yarı yarıya masrafları paylaştıklarını ya da orantı yaptıklarını, yani kim ne kazanıyorsa ona göre paylaştıklarını söylemiş. Geri kalan yüzde on beşi, e, tamamen kendisine ödediğini, yüzde beşi ise tamamen partnerine bıraktığını bildirmiş. Peki Sevgililer Günü'nde durum ne? Sevgililer Günü yemeğinde mesela durum ne? Bu eşitlik durumu aslında bazı özel günlerde yerini şövalyeliğe bırakabiliyor. Mesela ilk buluşmada ya da Sevgililer Günü'nde erkeklerin yüzde altmış dokuzu hesabı üstlendiklerini söylüyor. Kadınlarda bu oran yüzde dokuz. Ve evet, ayrıca yaygın kanının aksine, e, bu ankete göre paranın, paranın çoğu çift için, e, bir tartışma konusu, gerginlik konusu olmadığı ifade ediliyor. Nitekim çiftlerin yüzde altmış birinden fazlası bunun bir gerginlik, çatışma unsuru olmadığını söylemiş. yüzde otuz dokuzu ise tam tersi görüşte. Tabii bu sosyoekonomik duruma göre de değişebiliyor. Mesela daha yoksul hanelerde bu konuda daha fazla gerginlik yaşanıyor. Ve özellikle ilişkinin süresi de etkili. on yıldan daha uzun süreli ilişkilerde daha az gerginlik yaşanırken, e, harcamalar konusunda daha kısa süreli ilişkilerde daha fazla yaşanıyor.
Evet, aslında bu kültürel yetişmişlik, kültürel farklılıklar e, ne kadar ön plana çıkıyor ve ne nasıl farklılıklar ortaya koyuyor bu haberde de net bir şekilde görüyoruz. E, Fransız tipi bir harcama usulü, Alman tipi bir harcama usulü, bizde de Türk tipi bir harcama usulü vardır. Genelde e, erkekler o harcamayı üstlenirler ve hesabı erkek öder e, anlayışındadırlar. E, Gizem Sade gelişmeleri aktardım.
Tabii bir, tabii bir araştırmaya daha ihtiyaç var Türkiye'de.
Kesinlikle, kesinlikle Türkiye'de de bu konuda bir e, araştırma yapılmalı diyebiliriz. En azından belki biz o kadar Avrupalı e, <laughs> olamıyor muyuz acaba diye de e, sormak geliyor içimden. Teşekkür ediyorum Gizem Sade. Fransa gündemi ve hemen ardından da Fransa ekonomi raporunu aktardın. E, eklemek istediğin bir şey varsa son sözü sana vereyim.
Teşekkür ediyorum. Herkese iyi haftalar diliyorum. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere Gizem Sade. Efendim Gizem Sade'yi uğurladık. Fransa ekonomi raporunun da sonuna geldik. Önemli gelişmeleri ekranlarınıza taşıdık. Ancak Fransa ekonomi raporu burada bitti. Yarın saatler yirmi ikiyi gösterdiğinde Türkiye gündemi ve hemen ardından Türkiye ekonomi raporuyla ben Deniz Aykut Metehan yine sevgili Neşat Gündoğdu ile birlikte karşınızda olacağız. Efendim yarın görüşünceye dek hoşça kalın, esen kalın.